Bekle.
TikTok evimiz Onur Sermik babamız.
Ay sus
beş
Dur sigara içeceğim lan.
gerizekalı.
yüz bin oldum, beş yüz bin. Vallahi ağlayacağım şu anda. Bir de Yunus'u göster bana. Yunus gel karşılıklı kutlayalım bunu. beş yüz bin olduk gel.
Takip ediyor mu onu?
Olduk mu?
Hadi. Müzik.
Hadi hayır.
Oh be.
Hadi hayırlı olsun.
Soy Soyulursa soyulurum, haberin olsun.
Hayır hayır.
Ay yok artık.
Hayır hayır sakın.
Yok artık.
beş yüz bin.
Sevindim.
Vay be. Yunus beş yüz bin oldum.
beş yüz bine bak.
Sinop kaç bin şu anda Sinop?
<laughs>
Sinop'ta kaç bin ya?
Sinop kaç bin?
Övülü
Dayı en son gittim. Öbür tarafı boyluyordu. Daha tövbe ettim ben Sinop'a.
Sinop. <laughs> Tabii Sinop'ta seni yaşatmazlar.
Harbi tövbe ettim. Ya bir kere gittim, bir kere gittim de fazla bir şey yapmadılar ama ikinciye gidersek sıkıntı çıkabilir.
Kardeşim onları sildir ama gel, askere gittin mi sen?
Askerliği yaptım ya.
Askerde böyle değildin herhalde.
Askerde yüzümdeki dövmeler yoktu. Dayı mesleğim de dövmeci olduğundan kaynaklı sıkıntı olmuyor bana fazla.
Tamam kanka ama bu kadar çok fazla ya.
Haklısın. Birazcık bokunu çıkartmış olabilirim. Çok doğru söylüyorsun ama
Evet onları sildir, ne olursun. Benim de sırtımda var dört tane.
benim sırtımda bir tane var küçük ya.
Oha.
Ne var?
Küçük bir şey var ya. Kuru kafa tarzı.
Çok değişik bir üçlüsünüz. Yani sadece TikTok'la alakanız olduğunu değil başka şeyler de düşünüyorum.
Diyorsun.
Yok.
Dayı kedilerden korkuyorum. Kedi medi kesme muhabbeti ise kedilerden korkuyorum.
Yok kedi kesme olmasa bile orada bir şey var. Golden Shower tarzı bir şey var orada.
O İngilizcem yetmedi lan.
Vallahi benim de. Ben daha Türkçe'yi zor konuşuyorum anasını.
Salaklar.
Yunus Eskişehir'de misin?
Eskişehir'de. Gel misafirim ol bir gün ya.
Yok yok. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Gel gel vallahi gel.
Yok yok. Allah razı olsun. Ee, size iyi eğlenceler diliyorum.
Benim. Anlamadım.
Çok memnun oldum. Size iyi eğlenceler diliyorum.
Kendine çok iyi bak. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Seviyorum.
Anasını ya. Bak seviyorum dedi. İnsanlar seviyor beni arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? beş yüz bin. beş yüz bin! Onur Sermik ailesi, ailem. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi. beş yüz bin.
beş yüz bin olduk. beş yüz bin. Gidip herkese beş yüz bin oldum. Bu kim ya?
Anam kabul etti. Vallahi kabul etti, billahi kabul etti.
beş yüz bin oldum Gözde. beş yüz bin oldum.
Yemin ediyorum kabul etti. Abi yok.
Kızım altmış bir yazıyor sonunda. Karadenizliyim. Tabii kabul edeceğim.
Abi adamsın. Vallahi adamsın.
beş yüz bin oldum. beş yüz bin oldum.
Nasıl beş yüz bin oldun? Neydi beş yüz, beş yüz bin oldun?
Neyde mi beş yüz bin oldum? Pezevenklikte neyde olacağım?
Evet.
TikTok'ta.
Aa beş yüz bin tamam okey. Oo adamsın.
Neyde beş yüz bin oldun diyor bana. beş yüz binim şu an. beş yüz bin.
Evet gördüm tamam. Sen nerelisin?
Hamdolsun. Çok Karadenizliyim ben de. Araştır internetten bak. Trabzonlu çok arkadaşım var.
Hemen.
Oflularla aram çok iyi.
Ya Karadeniz'in neresinden neresinden onu söyle bana.
beş yüz bin oldum. Karadenizliyim. Annem İyidereli. İyidere. İyidereli annem.
İyi de.
Ha buraya.
<laughs>
Abi sakin olamıyorum.
Vallahi süpersin. Bak ahan bunu sana vereceğim ama veremem. Veremem.
Verme verme onu ha buraya bana. Sen Trabzon'da mısın?
Tabii ki de.
Lan ne diyorsun Trabzon'da?
Yaşıyorum.
Oy! Var mı? Annem bana değil ki oradan bir körpası alacağım sana kız.
He mi? Bizim burada kız dolu.
He vallahi ben diyorum daha istemem ama diyor al bir tane de kurtulalım senden.
Yaşın kaç? Bulayım senden, sana buradan bir tane.
Benim yaş lan ne dersin? Benim yaşım otuz bir.
Yalan.
Vallahi otuz otuz bir yaşındayım.
otuz otuz hangisi? otuz mu otuz bir mi?
İnternetten bak. beş yüz T yazanlar engel arkadaşlar. beş yüz T yazanlar engel. beş yüz T ne lan? Gözdeciğim çok memnun oldum.
Aa Onur Sermik sensin.
Evet. Sen şimdi nasıl yani beni tanıyıp adımı mı bilmiyordun?
Yok yok hayır. Bir an e, kafam karıştı şey olarak da. Tamam sıkıntı yok.
Marul mu sandın beni?
Kon- Ne?
Marul mu sandın beni?
Aa, estağfurullah canım öyle şey olur mu? O zaman yarış yapalım mı?
Hayır, yarış yapamam şu an. Başka zaman.
Niye?
Ben şu an kutlama yapıyorum.
Ha, peki. Tamam o zaman.
Haberleşiriz. Seni takibi aldım. Kendine iyi bak, tamam mı?
Ay teşekkür. Tamam teşekkür ederim.
Hadi görüşmek üzere.
Onur Sermik. Hadi görüşürüz.
Hadi bay. Suratım tanıyor, adımı tanımıyor demek ki. Adımı bilmiyor. Mavi tik mi geldi? Yalan söylemeyin. Mavi tik gelmedi. Mavi tik. Bağlı. Mavi tik gelmedi arkadaşlar. Vay be. Vay be. Ulan bir cendere patlatacağım arkadan. Bir konuşma yapacağım be. Arkadaşlar farkında mısınız şu anda? Benim ihtiyacım yok mavi tike. Mavi tiklilerden olmak istemiyorum. Burada on kişiyle, beş kişiyle, yirmi kişiyle, elli kişiyle düne kadar yayın yaparken Tırnaklarımızla kazıya kazıya. Savaşa savaşa. Yıka yıka. Yıkıla yıkıla. Yalı çocuklarını göme göme. beş yüz bin olduk, farkında mısınız? Kimse bizden çalamadı. Sokak çocukları devrim yaptı. Oh. Allah razı olsun abi. beş yüz bin, beş yüz bin. beş yüz bin. Savaşa savaşa. Kapışa kapışa beş yüz bin. beş yüz bin. Mübarek Ramazan'da denk geldi bir de. Vallahi ben yarın açılacak sanıyordum. Ben yarın açılacak sanıyordum.
Selam. Onur.
Merhabalar.